Siz de bedava Robux kazanmak ister misiniz? O zaman hemen açıklamadaki linklerden tıklayarak r b l x nokta earth sitesine gelip buradan Start Earning Now'a tıklayıp robot olmadığınızı doğrulayıp hızlı bir şekilde aşağıya kullanıcı adınızı girip sadece login'e tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor ve hemen aşağı kaydırıp buradaki kısımdan görevler tamamlayıp videoları izleyerek ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve ayrıca de Social Reward kısmından Discord'larına katılıp YouTube'larına abone olup TikTok'larını takip edip Instagram'dan takip ederseniz ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve yine aşağı kısımda gördüğünüz gibi giveaway kısmı var. Her bir saatte bir rastgele kullanıcılara Robux veriliyor. Biz de hemen katılalım. Ayrıyeten de günlük görevleri yaparak hızlı bir şekilde bedava yine Robux kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi teklifleri tamamlayıp hızlı bir şekilde Robux'ları kazanabilirsiniz. Ve sadece bu videoya özel hızlı bir şekilde sizlere vereceğim promo kodu yazarak bedava Robux kazanabilirsiniz. Aşağıda verdiğim linkten tıklayarak hızlı bir şekilde promo kod kısmına gelip tekrardan buraya tıklayabilirsiniz. Ve buradaki kısma aşağıda verdiğim hızlı bir şekilde Yusuf Roblox on altı K kodunu yazarak sadece Redeem'e tıklayarak hızlı bir şekilde promo kodu kullanabilirsiniz arkadaşlar. iki Robux hesabımıza geçti. Gördüğünüz gibi önceden de kullandığım Robux'lar falan filan var. Hesabımızda şu an yüz yedi Robux var. Sadece cash out kısmına basarak hızlı bir şekilde Robux'umuzu çekebiliriz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber manyak psikopatları bir videoda da karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X arkadaşlar, biliyorsunuz ki yeni videolar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. iki üç gündür video atmıyordum, evet, nedenini anlamadım bir şekilde iki üç gündür nedense video atmıyorum. Evet, niye atmıyorum acaba düşünüyorum.
A few moments later.
G T A beş oynuyorduk arkadaşlar. <laughs> Ciddi ciddi bu arada G T A beş oynuyorduk arkadaşlar. Nedensiz bir şekilde G T A beşe sarmaya başladım bu arada. Ne, neyse. Eğer G T A beş videolarını falan istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok isteyeceğinizi zannetmiyorum ama yani yine de yazmak isteyen ya da isteyen varsa eğer belki katıla özel atabilirim ya da isterseniz de çok fazla istek gelirse eğer G T A beş videoları da atabilirim bu kanala, haberiniz olsun. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar benim için çok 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 önemli arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza katılıp ayrıca de Roblox grubumuza yine şekilde katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve şu an arkadaşlar büyük ihtimalle şu an bu saatlerde ben bu videoyu attığımda Umut bizim evimizde olacak arkadaşlar. Yani benim şu an kendi evimde olacak. E, haberiniz olsun. Belki Umut'la da aynı aynı şekilde böyle bir video gelebilir arkadaşlar. Beraber yan yana oturduğumuz bir video gelebilir. Belli olmaz arkadaşlar, haberiniz olsun. Umut'un yüzünü merak eden kardeşlerimiz bilmiyorum artık. Ee, Umut belki isterse açabilir, belki istemezse de açmayabilir arkadaşlar. Ben de çünkü kamera var, belki facecam'li bir video çekebiliriz arkadaşlar, haberiniz olsun, belli olmaz. Şimdi bugün arkadaşlar videomuzun konusu şu arkadaşlar. Pet Simulator Z'ye yeni bir kapı geldi arkadaşlar ve kapının içinde yumurta var. Yumurtanın içinde de tabii ki de yumurtanın içinde ne olur arkadaşlar? Petler var. Şimdi sizlerle beraber o kapıya nasıl gideceğimizi ve ayrıca de o yumurtanın içinden hangi petler çıkacağını da göstereceğim arkadaşlar. O kapıya nasıl gidileceğini göstereceğim. Sonra da yumurtanın içinden hangi petler çıktığını falan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın, biliyorsunuz ki her zamanki gibi açıklamadaki linklerde arkadaşlar oyunun kesinlikle linki var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde açıklamadaki linkten tıklayarak oyuna katılabilirsiniz arkadaşlar. Ve hemen oradan hızlı bir şekilde siz de e, benim yaptığım, yani bu oyunda şu an yapacaklarımın hepsini siz de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Like'larımız birazcık düştü. Sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. Böyle üç yüz beş yüz tarzında bir mükemmel bir şeyler bekliyorum arkadaşlar. Sizden gelir arkadaşlar, ben bekliyorum. Şimdi hazırsanız hızlı bir şekilde opera ekranımız gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda opera ekranımızdayız ve Pet Simulator Z oyunumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Ben arkadaşlar oyuna daha girmedim, sizlerle beraber gireceğim ve bakın private server'ını create diyorum arkadaşlar. Burada bakın mesela A yazmışım. Bu inava tıkladıktan sonra gördünüz e, you can, ha bir kere almışım zaten, tam da doğru arkadaşlar. F beş atıyorum şöyle hızlı bir şekilde ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın F beş attığım gibi kendi oyunum geldi arkadaşlar. Join'e tıklıyorum bir kere, başka bir şey yapmama gerek yok arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyun zaten açılıyor arkadaşlar. Oyundan devam ederiz. Evet arkadaşlar, oyunumuz birazcık geç açılıyor olabilir, haberiniz olsun arkadaşlar. Böyle birazcık beklememiz gerekiyor çünkü oyuna çok fazla kişi girdiği gibi gördüğünüz gibi bakın loading on birde nedense hep böyle bir on bire kadar geliyor ve on birincide açılıyor arkadaşlar. beş saniye bekliyoruz ve loading'e tıklayınca oyun hemen hızlı bir şekilde yükleniyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Başka bir şey yapmamıza gerek yok zaten. Oyuna girdiğimiz gibi işte new code omega tekrardan diyor. Burada zaten ayrıca de bir tane pet seçmenizi istiyor. Diyor ki kardeşim diyor, elimde şu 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 pet var arkadaşlar, hangisini istersiniz diyor. Ben şu an Huge Enchanted Deer mıdır nedir? Şu peti seçtim arkadaşlar, bence gayet güzel. Bu arada bir tane daha kod varmış. Kodu kullanabiliyormuşuz ama kodu kullanma yerine gidiyorum ve kodu kullanamıyordum normalde. Aa gelmiş lan, dur bir dakika. Free küçük harflerle yazsam gene veriyor mu? Aa veriyormuş, tamam verdi. Şimdi bir tane de O M G kodumuz var arkadaşlar. O M G kodunu da hemen hızlı bir şekilde kullanalım. O M G. Rhythm'a tıklayalım. Dark Matter Machine should be instant now mu? Ne? Ne? Nasıl oluyor lan o? O M G işte. Kardeşim. Ne ne neyse arkadaşlar. De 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 de. Bakın arkadaşlar. Oyuna girdiğimiz gibi şöyle arkadaşlar bakın. Böyle bir yer bizi karşılıyor. Buradan hemen hızlı bir şekilde hoverboard'umuza tekrardan isterseniz hepsini binebiliyorsunuz arkadaşlar. Fark etmiyor. Ben ama şurada en sevdiğim hoverboard neredeydi lan? Benim önceki videoyu izleyenler varsa arkadaşlar bilir belki Nyan Cat hoverboard baya baya bir güzel. Şu an nedense karakter böyle duruyor ama <laughs> kötü duruyor. Neyse arkadaşlar. Sol taraftan arkadaşlar gördüğünüz gibi bir değil ikinci bina arkadaşlar, mavi bina. Yani V I P bölgesinin hemen yanındaki bulunan kısma şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu arkamdaki petleri çıkartayım bence ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bunları tek tek mi çıkartmam lazım? Of çok kötü bir şey. Evet arkamdakilerin hepsini çıkarttım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Buraya geldik, E'ye basıyoruz bir kere. Are you sure? Emin misin diyor. Evet diyorum ben de. Aa, traveling to dedi. Bunu lan böyle. Oha çok. Aa bu ne? Spawn World'e buradan gidiyoruz. Tamam, burada ne var? Yerde yeşil yosun musun tarzı bir şey var. Üstümüz okyanus, biz bir mağaradayız arkadaşlar. Burada bir sesler falan var mı peki? Evet arkadaşlar ses yokmuş. De de deyip deyip duruyor. Event Egg diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence gayet gayet güzel. Yanına yaklaş yanına yaklaşıyorum ama çalışmıyor. Niye yanına yaklaşıyorum ama çalışmıyor? Evet arkadaşlar oyun bozulmuş. Lan harbi harbi bozulmuş. Lan yumurtayı açsana.
Ee, evet arkadaşlar, özel private server'ımdan çıktım ve başka bir private, yani private değil aslında, daha doğrusu direkt play butonuna tıkladım ve böyle geldim. Burada da birkaç tane arkadaşımız var. Ulan ne oluyor böyle? Ulan ad-, adam üç cat'lerle gelmiş. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, bu ek diyor ve üç tane şöyle açıyorum ve bakalım ilkinden bize ne çıkacak. Normal petlerden Slimed Cat çıktı. Epic, böyle garip bir görünüşe sahip olan, kafasında yosun musun var abi. Epicmiş bunlar. Tamam, şunları artık daha bırakabiliriz. Bırakabiliriz arkadaşlar. Şöyle açmaya devam edelim diyeceğim ama o sırada birkaç tane şöyle bir e, bizde arkadaşlar biliyorsunuz ki Super Lucky, Ultra Lucky ve ayrıca de Omega Lucky ve Pug Lucky varmış. Pug Lucky ne lan? Bir dakika, o ne kadar? Belki alabilirim arkadaşlar. Alamıyormuşuz arkadaşlar. Ne ne neyse. Alamıyoruz ya. Ne kadar saçma. üç tane daha açtık ve kötü bir şeyler daha çıktı sanırsam arkadaşlar. Bunları hızlı hızlı geçmek için arkadaşlar ayrıca de şuradan bakın. Settings kısmından arkadaşlar X-Skip'ten şunları hızlı bir şekilde bakın. Şurada All Pets var. Heh. All Pets'e getirdikten sonra her açışınıza iki üç defa tıkladı. Aa, Slime Pocket Legendary çıktı. Bak bir şey değil mi? Çok güzel bu. Oha, çok iyi lan. Nerede o pet? Bak şurada. Sağ tarafta. Çok tatlı bu arada. Acaba yine geçen videoki gibi. Aa, Slimed Dog da çıktı. Şu an hepsini çıkartabildik sanırsam arkadaşlar. Bakın Slimed Dog da en arkada ama şunları bir ilk önce bir e, çıkartalım arkadaşlar. Şurada Slimed Dog en önde duruyor mu? Yok, hala durmuyor. Lan kuş bağırma. Arkadaşlar iki tane muhabbet kuşum var. Onlar da bağırıyor kendine, ciyak ciyak bağırıyor sabahtan akşama kadar. Yakalamaya çalışıyorum, yakalatmıyorlar da kendilerini, garip bir şey. Ne neyse arkadaşlar. Arkamda görüyorsunuz köpek var. Evet, bu kadar, başka bir şey <laughs> yok. Ama güzel tatlış bir köpek arkadaşlar. Ne ne neyse de, de dert değil arkadaşlar. Şöyle açmaya devam edelim. Ee, Golden Slime Cat falan filan arkadaşlar. Bir devam etmek istiyorum ben şu şeylere, bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı, çok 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 merak ediyorum. Birazcık e, videoyu buralarını ilerleteceğim arkadaşlar. Siz burada sıkılmayın, sıkıntı yok arkadaşlar. Ben kendim açarım, dert değil arkadaşlar.
The ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island.
Evet arkadaşlar, bu da sonuncu açışım ve çıkmıyor arkadaşlar maalesef ki. Ee, videonun kapanışını yaparken bir yandan da açmak istemiyorum çünkü tıkladığım zaman hep mikrofon sesini algıladığı için, algıladığı için şeyin e, tıklama efektinin maalesef ki. O yüzden böyle yapmama gerek yok diye düşünüyorum. Angel bana trade atmış. Tamam Angel, aldım trade'ini. Neye ne yapıyorsun şimdi? Bu ne? Huge Bunny. Al. Al kardeşim. Al bunu da al. Al bunu da al. Al. Ver onu. Ya madem vermeyeceksin niye kat? Bak.
Çakal. Lan ne istiyor, ne istiyor? Ah. Abi çocuk delirmiş ya. Neyse şuradaki son şeyi de alalım arkadaşlar. Bir tane daha huge Sleipnir çıktı. Ya Rabbim ya Resulallah, bize verdiği bu huge Sleipnir nedir ya? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videoların gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm bir şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar açıklamadaki linklerden tıklayarak da Discord sunucumuza katılıp ayrıca de Roblox grubumuza yine şekilde katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar benim için çok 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 önemli. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere ve hoşçakalın.